Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle yine bir klavye incelememiz var. Yine bir derken kanaldaki ikinci klavye inceleme videosu olacak. Bunu ben Temu'dan aldım arkadaşlar. Şu an videoyu çekerken 770 TL'ye vergi dahil bütün her şey dahil alabilirsiniz. MAGEGE nasıl okunduğunu da bilmiyorum tam. MAGEGE diye okunuyor olması lazım. T591 61 tuşlu model olması lazım. Temu'da da zaten linkini atarım ben. MAGEGE Compact %60 diye geçiyor. Klavye kutusu bu şekilde arkadaşlar. Daha yeni geldi. Ben de hiç açmadım yani. Sizinle birlikte videoda açmak için. Klavyenin kutusu oldukça ağır ve kaliteli. Arkası bu şekilde. Yani bu fiyata güzel bir kutusu var. İzninizle açalım. Bendeki mor modeli arkadaşlar. Mor renk aldım. Evet, sadece klavyemiz ve gördüğünüz üzere kablosu çıktı. Kablosu çıkarılmıyor. Burada sabit. Eski klavyeler gibi. Açalım. Ve gördüğünüz gibi hiç okumayacağımız kağıtlar. Klavye bu şekilde. Kutuyu da kenara alalım. Klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Malzeme kalitesi aşırı güzel bu arada bu fiyata. Hani gerçekten plastik ama çok sağlam bir dokusu var yani. Buraları kaymaması için şey yapmışlar. Yumuşak silikon tarzında bir şey. Gördüğünüz gibi 61 tuş. Yani benim aşırı hoşuma gitti. Sesi de bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok yumuşak bir sesi var. İnsan hiç rahatsız etmiyor. Aksine huzurlu ediyor yani. <laughs> Yani gerçekten bu fiyata ben aşırı beğendim. Bakalım bir tane tuş sökelim. Tuş sökücüm de yok ama sökebilecek miyiz? Evet, bayağı sağlam yapmışlar. Tuş çıkmıyor yerinden.
Sökemedim arkadaşlar. Ben söküp geleyim. Evet arkadaşlar, tuşunu söktüm. Gördüğünüz gibi sıradan bir klasik eski klavyeler gibi bir şey var yani. Bu arada çok zor söktüm tuşunu. Hatta sökerken kırılacak diye korktum. Eğer klavyeyi temizleyecek falan olursanız dikkat edin. Ben de tuş sökücü olmadığı için <clears throat> anahtar yardımıyla çıkarttım. Geri yerine oturtturalım. Gördüğünüz gibi yerine de çat diye oturuyor yani. Şuradaki şey falan çok beğendim bu arada. Yani klavye gerçekten çok güzel. Kablo kalitesi normal. Yani kötü değil ama iyi de değil. Orta bir kablo. Şimdi ben bunu takıp geleyim. Evet arkadaşlar, klavyemi taktım. Işığını görmeniz için lambayı da kapattım. Gördüğünüz gibi klavyenin ışığı çok kaliteli. Yani gerçekten çok güzel. Şimdi size kısa yol tuşlarını göstereceğim. Fn O'ya bastığınızda ışık artıyor. L'ye bastığınızda tamamen de kapatabilirsiniz. O'ya bastığınızda arttırıyorsunuz ışığı. Fn U ve C ile gördüğünüz gibi değişiyor. Mesela hızlanıyor. C'ye bastığınızda yavaşlıyor. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yani gerçekten çok kaliteli bir ışığı var. Başka ne var? I'ya bastığınızda farklı renk modları geliyor arkadaşlar. Mesela sadece kırmızı. Kırmızıdan sonra sarıya dönüyor. Başka hangi modlar var bakayım. Yani böyle bir sürü mod var arkadaşlar. Kendiniz deneye deneye hangisi hoşunuza giderse onu kullanırsınız. Yani önemli olan klavyenin kalitesinden bahsetmekti zaten. Ondan da bahsettim. Gördüğünüz gibi son bir kez de tuş seslerini sizin için göstereyim. Yani mekanik olmamasına rağmen böyle bir mekanik tuş sesi var arkadaşlar. Hani görsem dışarıdan yani mekanik derdim bu klavyeye ama mekanik değil yani, şaşırtıcı bir derecede. Işığı falan çok güzel bu arada.
Yani sesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse sipariş verebilirsiniz. Kanalımdan başka videolara da bakabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Abone olursanız da bana çok destek olmuş olursunuz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.